Hayatımızın ilk öğretmenleri genellikle en yakınlarımızdır. Bu öğretmenlerden biri de birçok şeyin anlamını sessizce ve derinlemesine bize öğreten babalarımızdır. Babalar sadece rehberlik eden değil, aynı zamanda yaşamın her anında yanımızda olan sessiz kahramanlardır. Bu video, babamdan öğrendiğim, beni ben yapan yüz hayat dersini içeriyor. Her biri hayatın farklı bir alanına dokunarak büyürken karşılaştığım zorlukları aşmamda bana yol gösterdi. Gelin, bu dersleri birlikte hatırlayalım ve onların bize kattığı değerleri derinlemesine keşfedelim. Dürüst ol. Her zaman doğruyu söylemek, güven kazanmanın temelidir. Kendi yolunu çiz. Hayatta kendi kararlarını al ve kendi doğrularınla yaşa. Çalışkan ol. Başarı için sıkı çalışma ve azim esastır. Sabırlı ol. Zamanla her şey yerine oturur. Başkalarına saygı göster. Herkesi olduğu gibi kabul et ve saygı göster. Güçlü ol. Zorluklar karşısında yılma, içindeki gücü keşfet. Kendine inan. Kendi potansiyeline güven ve kendini gerçekleştirmekten korkma. Aileye değer ver. Aile, her zaman yanında olan en güçlü destekçindir. Sorumluluk al. Hatalarından ders al ve sorumluluğunu üstlen. Empati kur. Başkalarının hislerini anlamaya çalış, bu seni daha iyi bir insan yapar. Merhametli ol. Yardıma muhtaç olanlara elini uzat. Öz disiplin geliştir. Kendini kontrol etme yeteneğin uzun vadede başarını belirler. Sabahları erken kalk. Güne erken başlamak verimliliği artırır. Zamanını iyi yönet. Vakit değerlidir. Onu boşa harcama.
Küçük şeylerle mutlu olmayı öğren. Mutluluğun büyük olaylarda değil, küçük anlarda saklı olduğunu unutma. Sağlığına dikkat et. Sağlıklı bir beden, sağlıklı bir zihnin temelidir. Kitap oku. Bilgiye ulaşmanın en etkili yolu okumaktır. Yaratıcı ol. Farklı düşün ve yeniliklere açık ol. Cesur ol. Korkuların seni kontrol etmesine izin verme. Kendini sürekli geliştir. Öğrenmeyi ve kendini geliştirmeyi asla bırakma. Hatalardan ders al. Hatalarını kabullen ve onlardan bir şeyler öğren. Bağımsız ol. Kendi ayaklarının üzerinde durabilmeyi öğren. Dostlarına sadık ol. Gerçek dostluk, hayat boyu sürecek bir bağdır. Doğayı koru. Çevremize ve doğaya saygı göstermeyi unutma. Hayallerinin peşinden git. Hayallerin hayatına anlam katar. Zorluklarla yüzleş. Kaçmak yerine zorlukların üzerine git. Kendi değerini bil. Kendini hafife alma, sen değerlisin. Başkalarının başarılarını kutla. Kıskanmak yerine başkalarının başarılarına sevin. Adaletli ol. Her zaman adil olmayı ilke edin. Olumlu düşün. Olumsuz düşünceler hayatını zorlaştırır. Başkalarını suçlamadan önce kendini sorgula. Önce kendi hatalarını gözden geçir. Alçak gönüllü ol. Büyük başarılar alçak gönüllülükle daha anlamlı hale gelir.
Hataları affet. Kin tutmak sadece seni yaralar. İçsel huzuru bul. Dış dünyadaki koşullar ne olursa olsun iç huzurunu koru. Hayatta risk al. Bazen risk almak büyük fırsatların kapısını açar. Sadelik güzeldir. Hayatını karmaşıklaştırma, sadeliğin tadını çıkar. Mizahı hayatına kat. Gülmek ve güldürmek yaşamı daha keyifli kılar. İyi bir dinleyici ol. Başkalarının ne dediğini anlamaya çalış. Kendini ifade et. Duygularını ve düşüncelerini açıkça ifade et. Sözünde dur. Verdiğin sözleri tut. Bu güven verir. Kendine iyi bak. Fiziksel ve zihinsel sağlığını korumak önceliğin olsun. Başarıyı paylaş. Elde ettiğin başarıları başkalarıyla paylaşmak onları daha anlamlı kılar. Küçük şeylerden zevk al. Hayatın küçük detayları aslında büyük mutluluklar getirir. Başkalarının ne düşündüğüne çok önem verme. Kendi doğrularınla yaşa, başkalarının eleştirileri seni durdurmasın. Kendini eleştir. Kendi hatalarını görebilmek, gelişmenin anahtarıdır. Hayatın geçici olduğunu unutma. Bu dünyada her şeyin geçici olduğunu kabul et. Minnettar ol. Sahip olduğun şeyler için şükretmeyi bil. Kendi kararlarını al. Başkalarının yönlendirmesiyle değil, kendi inançlarınla karar ver. Kendini keşfet. Kim olduğunu bulmak, hayatının en önemli yolculuğudur. Planlı ol. Hedeflerine ulaşmak için plan yapmayı ihmal etme.
Başkalarına yardım et. Yardım eli uzatmak hem seni hem de karşındakini mutlu eder. Başarı için fedakarlık yap. Büyük hedefler fedakarlık gerektirir. Hayatın anlamını sorgula. Kendine hayatın anlamını sormaktan korkma. Güvenilir ol. Sözüne güvenilen biri olmak büyük bir erdemdir. Başarısızlıktan korkma. Başarısızlık, öğrenmenin ve büyümenin bir parçasıdır. İçindeki sesi dinle. Bazen en iyi rehber, iç sesindir. Hobilerin olsun. Hayattan keyif almanı sağlayan uğraşlar edin. Yardım istemekten çekinme. Yardıma ihtiyacın olduğunda başkalarından destek al. Kendini başkalarıyla kıyaslama. Herkesin yolu ve hızı farklıdır. Kendine odaklan. Bağışlayıcı ol. Affetmek ruhunu özgürleştirir. İlham ver. Etrafındaki insanlara ilham kaynağı ol. Zorluklar seni güçlü yapar. Karşılaştığın zorluklar seni daha güçlü kılar. Özgün ol. Kendi yolunu çiz ve başkalarının izinden gitmekten kaçın. Duygularını yönet. Duygularını tanı ve onları nasıl yöneteceğini öğren. Hayatın tadını çıkar. Hayat, anı yaşamayı bilene güzel. Gerçek dostluklar kur. Sahte arkadaşlıklardan kaçın. Gerçek dostluklara değer ver. Ön yargılardan kurtul. Herkesi olduğu gibi kabul et ve ön yargılarını bırak. Başarılarını kutla. Kendi başarılarını kutlamayı bil. Bu seni motive eder.
Kendine yatırım yap. Eğitimine ve kişisel gelişimine yatırım yap. Mücadeleden korkma. Hayatta her şeyin bir bedeli vardır, mücadeleden kaçınma. Her şeyin bir nedeni vardır. Hayatta karşılaştığın her olayın bir nedeni olduğuna inan. Hayat kısa, tadını çıkar. Hayatın kısa olduğunu unutma ve her anın tadını çıkar. İyi bir dinleyici ol. Dinlemek, anlamanın ilk adımıdır. Küçük iyilikler yap. Küçük iyilikler, büyük farklar yaratabilir. Zamanla barışık ol. Geçmişe takılma, geleceğe odaklan. Başkalarına karşı nazik ol. Nezaket, insanları birbirine yaklaştırır. Kendini ifade et. Duygularını ve düşüncelerini açıkça dile getir. Başkalarına ilham ver. Yaptıklarınla ve söylediklerinle etrafındaki insanlara ilham ol. Hayatta dengeyi bul. İş, aile ve kişisel zaman arasında denge kurmayı öğren. Küçük şeylere dikkat et. Detaylar genellikle büyük resmi oluşturur. Doğruyu söyle. Her zaman doğruyu söyle. Bu sana huzur verir. Hayatın akışına güven. Bazen olayları kontrol edemezsin. Akışa güven. Mizah duygunu kaybetme. Zor zamanlarda bile gülmeyi ve güldürmeyi bil. Başarılarını paylaş. Elde ettiğin başarıları başkalarıyla paylaşmak, onları daha anlam. Başarılarını paylaş. Elde ettiğin başarıları başkalarıyla paylaşmak, onları daha anlamlı kılar. Paylaştıkça çoğalan bir şeydir başarı. İyilik yap, karşılık bekleme. İyilik, karşılık beklemeden yapıldığında en değerli hale gelir.
Öğrenmeyi asla bırakma. Bilgi her yerde ve her zaman öğrenmeye açık ol. Kendini yenile. Zaman zaman dur ve kendini yeniden değerlendir. Kendini kabul et. Kendi kusurlarınla ve hatalarınla barış, bu seni daha güçlü yapar. Başarı sabır gerektirir. Sabırlı olmayı öğren, büyük işler zaman alır. Zamanını akıllıca kullan. Zaman en değerli kaynağındır, onu boşa harcama. Kendine zaman ayır. Yoğun yaşamında kendine de vakit ayırmayı ihmal etme. Başkalarının görüşlerine saygı duy. Herkesin farklı düşünceleri olabilir. Saygı duymak önemlidir. Anı yaşa. Geçmişin pişmanlıklarına veya geleceğin endişelerine kapılma, anın tadını çıkar. Kendi sınırlarını bil. Kendi sınırlarını bilmek, sağlıklı bir yaşam sürmenin anahtarıdır. Yaratıcılığını geliştir. Hayatta yaratıcı olabilmek seni diğerlerinden ayırır. Başkalarının hatalarından ders al. Başkalarının tecrübelerinden faydalanmayı öğren. Kendi yolunu bul. Herkesin bir yolu vardır, sen de kendi yolunu bulmalısın. Sevdiklerine değer ver. Sevdiklerinle geçirdiğin zamanı ve anıları biriktir. Kendin ol. Hayatta en önemli şey her zaman kendi benliğinle uyumlu olmaktır.